Şimdi raketin en altından tutacaksın. Tamam. Raketin altında boşluk tutmanı istemiyorum. Bak bunları bir daha anlatmayacağım. Raketini burada boşluk istemiyorum. Evet. Harika. Şimdi bacakların hep karşı tarafı gösterecek. Anlaştık mı? Şu an çok doğru bir pozisyondayız. Tamam. Dirseğini bükmüyorsun. Bu dirsek, bak müsaade et bana. Bu dirseği böyle bükerek beklemiyorsun. Her zaman topa vururken raketimiz böyle duracak değil mi kızlar?
Evet.
Şöyle durursa ne olur?
Olmaz.
Olmaz. Şöyle durursa ne olur?
Olmaz. Yukarıya gider.
Arabanın direksiyonu var değil mi?
Evet.
Şimdi direksiyonu sağa çevirirse ne oluyor?
Sağa gidiyor.
Sola çevirirse?
Sola gidiyor.
Bizim tellerimiz de arabanın direksiyonu, tamam mı?
Tamam.
Teller yukarıyı gösterirse top nereye gider ise o zaman?
Yukarı. Yukarı.
Aşağıyı gösterirse?
Aşağı.
Düz gösterirse?
Düz.
Biz düz gitmesini istiyoruz. Tamam mı? Raketini bu şekilde, bak popişinin hizasında, kalça hizasında, tamam mı? Çok yukarıda beklemiyoruz. Popişin hizasında bekliyoruz. Top gelirken vuruşumuz bu ve asla bunu yapmayı unutmuyoruz. Sen dönmeyeceksin. Tamam mı? Kolun dönecek. Bak gelecek, vuruşumuzu yapacağız ve sarılacağız. Olay bu. Eğilmeyeceğiz. Kalkmayacağız. Tamam mı? Bu dirseği unut. Burada dirseğin yok artık, tamamen burada. Anladın mı? Bu da artık kolumuzun bir parçası oldu. Anlaştık? Tamam. Sakızını çıkardın değil mi? Tamam. Şimdi toptan gözümüzü ayırmayacağız. Hiç başka bir tarafla ilgilenmeyeceğiz. Sadece gözümüz topta olacak. Topu ben atacağım, düşecek ve kalktıktan sonra vuracağım. Bunları bir daha anlatmayacağım. Tamam? Hadi bakalım. Topumuz raketin ortasıyla buluşacak. Yukarı kaldırıyor muyum? Kaldırmıyorum. Evet, şimdi izliyorsun. Şimdi. Bravo. Hareketin çok güzel. Vuramayabilirsin, hiç önemli değil. O zamanla olacak. Şimdi. İşte bu. Topunu iyi takip edeceksin. Dirseği büktün. Dirseği bükmek yok. Geldi. Şimdi. İşte bu. Olay bu. Topunu gözden hiç ayırmayacaksın. Bravo. Şöyle geç. Tamam, dur orada. Harika. Şimdi öyküyü izlemek istiyorum. Tamam mı? Öyküden gözünü ayırma. Anlaştık? Bak, öykünün kolu burada.
Biraz geri gel.
Tamam mı?
Sana doğru gel.
Açtık. Bak, topa bakıyor sürekli. Ve kolunu sürekli ileri uzatıyorsun. Tamam mı? Aç şimdi kızım. Evet, daha ileri. Sakin. Evet, sakin. Yapıştır. Evet, gel biraz geri. Biraz geri, geri git. Geri, geri tatlım. Geri. Harika. Şimdi bu kadar. Anladın mı? Topa, raketimize ve kime bakacağız? Topa bakacağız. Tamam mı? İyi izliyoruz. Ve fileye doğru. Yavaş kalıyorsun geride. Geride yavaş kalma. Şimdi çek. Evet, sakin. Şimdi.